Son günlerdeki tartışmalar, olaylara bir tık açıklık getirmek için, biraz da tatlıya bağlamak için böyle bir konuşma yapma ihtiyacı duydum. Umarım anlayışla karşılarsınız. Yani sonuçta tabii ki ben de yüz binlerce kişilik, e, milyonu aşkın kişilik sosyal medya hesaplarını kullanıyorum. Ve yazdıklarım tabii ki bir algıdır aynı zamanda. Bu çek ve bunu yaparken e, oldukça dikkat etmeye çalışıyorum kendim açımdan. E, anlayışla karşılayacağınızı düşünüyorum. Sonuçta ben de bir insanım. Tabii ki ben de futbol seviyorum, takım tutuyorum, hatta fanatik olarak tutuyorum. Bunlar doğru, bunlar gerçek ama bunlar da anormal olacak, sizi rahatsız edecek bir şey olacağını düşünüyorum. Biz hepimiz toplum olarak, ben bir vatandaşım, sade bir seçmenim aslında. Ee, ama siyaset bütün hayatımızı ilgilendirdiği için fikirlerimizi sosyal medyamızda hepimiz yazıyoruz. Ben de yazıyorum. Bunu yadırgamayın lütfen istiyorum. Bu konuda biraz eleştiriler alıyorum, biliyorum ama bu konuda anlayışınıza sığınmak istiyorum. Efendim bu son Ekrem İmamoğlu tartışmalarına e, benim kırıldığım noktadan başlamak isterim. Çünkü e, ben e, Ekrem İmamoğlu'nun özellikle ikinci seçiminde resmen tüm sosyal medyamı, her şeyimle yardımcı oldum. Zaten on beş yıldır Türkiye'de güzel bir demokrasi olsun, laiklik olsun, e, çağdaş bir devlet olsun, çağdaş bir toplum olsun diye ben de sosyal medyamda biliyorsunuz elimden geleni yapıyorum bu tür konularda. Hatta başıma işler de açtım çok. Bunları biliyorsunuz. Ekrem İmamoğlu çok büyük destekler verdim. Çok e, e, onun seçimi e, seçiminde iki bin on dokuzdaki Haziran'daki özellikle ikinci seçim. Sonrasında da ve e, kendisi de e, orada zaferinin, oradaki cesaretinin daha sonra e, belki bir cumhurbaşkanlığına, cumhurbaşkanlığı adaylığına diyelim dönüşebileceği ihtimalini kendisi de görüyordu ve e, geçen yıla kadar e, en önde görünüyordu biliyorsunuz anketlerde. Eğer Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olursa e, kazanabilir gibi bir anket sonuçları hep vardı. Önümüze çıkanlar, gerçekler buydu açıkçası. Hepimiz de görüyorduk. Şimdi bu biraz değişti galiba, Mansur Yavaş biraz daha önde. E, tabii ki hepimizi ilgilendiriyor. Özellikle e, Cumhuriyet Halk Partisi ve Millet İttifakı'nın hepimizi ilgilendiren konusudur. Kimi aday yapacaklar ama kendi meseleleridir de. Yani biz sadece toplum olarak bir şeyler söyleyebiliriz. Ben e, İmamoğlu'nu hatta herkesin eleştirdiği konularda bile desteğimi esirgemedim ve kendisine hep destek vermişimdir.
E, bu e, hatırlarsanız kar yağdı İstanbul'da, e, biliyor, hayat kilitlendi. Kendisi İngiliz Büyükelçisiyle yemeğe çıktı vesaire vesaire. O konuda bile destekçisiydim ki e, en yakınlarımdan bile azar işittim çünkü haklı bulmuyorlardı İmamoğlu'nu. Her neyse. Gün geldi bu son hafta yaşanan olaylar. Ben de hepimiz gibi bir şaşkınlıktayım. Birinci sebebi İstanbul Belediye Başkanı henüz Cumhurbaşkanı değilken neden başka şehirlerde mitingler yapar filan diye biraz yadırgadım olayı. Ondan sonra yanında bunun basınla beraber, o basın ordusuyla, otobüslerle yapmasını yadırgadım. Henüz bir aday değil. Ee, ve yapma felsefesini, yanında taşıdığı insanları hepsinde bir yadırgadığım konu oldu ve bu sefer destek vermemi, hatta büyük bir hayal kırıklığı yaşadığımı ve sizlere de ekonomi savunmuş biri olarak ben de hesap verme e, gerçekliği yarattı. Kusura bakmasın ama e, mağdur duruma düşürdü beni de. E, dolayısıyla af diliyorum ben toplumdan, yani bugüne kadar bir, bir af, af yanlış kelime belki ama bir pişmanlık hissediyorum açıkçası. Bunu da madem destek verdim pişmanlığımı da söylemek istiyorum. Bu bir gerçek. Yani özellikle tüm Atatürk'e karşı tavır sergilemiş, Atatürk'e diktatör demiş bir Nagihan Alçı'yı benimle ilgili kişisel e, meselemde de, yani benim bana açılan haksız bir dava vardı. Onda da kamuoyu yarat algıları bana militarist dedi, onu dedi, bunu dedi, İslamofobik dedi, şuydu buydu. Yani insanları kötü algılarla e, televizyonlarda yaygaralar kopararak kötü yapmıştır e, Nagihan bu işleri ve gönlümün hiçbir yerinde yeri yoktur Nagihan Alçı'nın ve zaten on yıldır da seyretmiyorum kendisini. Onu niye aldı Ekrem İmamoğlu'nun yanına? Hiçbir açıklaması yok. Bu beni biraz da kişisel olarak etkiledi açıkçası. Bunu söylemek zorundayım. Ee, dolayısıyla e, hiçbir suçu olmayan Ali Koç'a da saldırmak gayet kolay çünkü Fenerbahçe başkanlığına başladığından beri futbolun şampiyon olmaması zaten e, küçük bir unsur ona saldırma konusunda. Orada da hemen ilk işi İmamoğlu'nun öyle oldu. Ondan sonra vız gelir, tırıs gider vesaire, akıl şuydu buydu diye toplumu da ayarlaya, ayar yaparak konuşmaları da hiç hoş olmadı. Bunun özrünü dilemiş, ben görmemiştim. Her neyse, yani bu kadar kolay unutulmuyor her şey ve bu kadar kolay da bir kenara bırakılmıyor. Onu demek istiyorum. Gözümden çok düştüğünü gerçekten belirtmek istiyorum. Yani bu, bu bir gerçek, bu benim kişisel gerçeğim.
Lütfen bunu anlayışla karşılayın. Belki bütün bunlar düzelir. Bence zor düzelir. Ama belki düzelir. Kim Cumhurbaşkanı adayı olacak diye bir soru da lütfen bana sormayın artık. Çünkü bu bendeki pişmanlık hayat dersi oldu <laughs> biraz da bana. Yani artık destekliyorsam da kendi gönlümde, kendi içimde kimi istiyorsanız onu destekleyeceğim, aynı sizler gibi. Ee, İmamoğlu'nun bu seçimi kazandıktan sonraki belediye başkanlığıyla ilgili konusuna da gelince e, ben hiçbir fikrim yok. Bir belediye başkanı nasıl iyi olur, nasıl kötü olur benim konum değil, uzmanlık alanım hiç değil arkadaşlar. Ama şunu biliyorum, e, bir muhalefet partisi belediye başkanı olarak böyle bir hükümette e, işler kolay olmayabilir, zor olabilir, zor, zor, daha zor olur diye düşünüyorum. Yani iktidar Cumhuriyet Halk Partisi olsaydı İstanbul Belediyesi İmamoğlu herhalde e, biraz daha e, vizyonlu işler mümkün olabilirdi belki. Bu, bu gerçek. E, yani bilemiyoruz o yüzden. E, ne zorluklarla karşılaştı. Zaten pandemi vardı vesaire vardı. E, yılımızı aldı o kapanmalar vesaire. Dolayısıyla aslında hayatın zaten durmuş olduğu bir şeyde belediyecilik nasıl yapılırdı? Mesela kültür sanatta hiçbir şekilde yapılamaz. Dünyanın hiçbir yerinde yapılmaz. İstanbul'da belediyesinin kırk elli tane kültür merkezi var değil mi? Konser salonları var çeşitli ilçelerde. Bunlar da dünyada nasıl yapılıyorsa öyle online faaliyetler, ufak tefek işler, arada üç dört ay boyunca hiçbir şey. Bunun hepsi dünyada nasılsa İstanbul'da da böyleydi. Şimdi bir de ekonomik kriz eklenince tabii uluslararası kültür sanat dünyasıyla İstanbul'un bağları iyice zorlaştı. Bunlar, bunlar bildiğimiz gerçekler. Burada kimseyi suçluyor değiliz. Kimseden beklentilerimiz gerçekleşmedi gibi bir şeyimiz de yok. Ben İstanbul Belediyesi'yle İmamoğlu geldiğinden beri hiçbir faaliyetim olmadı. Hiçbir e, konu daha doğrusu biz konserlerimizi kendimiz ayarlıyoruz. E, hiçbir belediyeyle de olmadı diye düşünüyorum. O, zorluyorum zihnimi ama İstanbul Belediyesi'nde on iki yıl önce bir şeyim oldu diye düşünüyorum. Kemal Reşit Rey Salonu'nda. Onun dışında e, belediyede e, tek e, konum pandemide Atfet Usmanbaş'ın e, cenazesinde, yani ona iyi bir mezar bulunması konusunda ben bir e, dilekte bulunmuştum. İmamoğlu'na bizzat devlet sanatçısı sopranomuz Atfet Usmanbaş'ın vefatında yardımcı oldular.
Bir de pandeminin başında bir küçük çocuklarla ilgili bir müzik projesi, çocuk besteciler vesaire. Benimle hiç ilgisi olmayan bir konu ama onun da belediyenin biraz destek vermesini yapanlara, operasyonu gerçekleştirenlere ben de ricada bulunmuştum. Bu kadar, bundan ibaret. Benim belediyeyle hiçbir başka bir konum da bunu da bilmenizi isterim. Hepinize iyi günler diliyorum efendim. Sağ olun.